Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço. Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço. Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i. Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Paço. Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i. Ahmet Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i. Ahmet'i Paço. Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Kuzu Mehmet'i.
Kuzu Mehmet'i. Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Ahmet'i Mehmet'i Ahmet'i Mehmet'i Kuzu Mehmet'i Ahmet'i Mehmet'i Ahmet'i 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 Kuzu Mehmet'i Paço.
Kuzu Mehmet'i. Ahmet'i Mehmet'i Kuzu Mehmet'i. Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i.
Tedavi bitti. Nasıl oldu? İyi misin? Bugün günlerden ne?
Cuma. Cuma günü.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Cuma günü.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i Ahmet'i Mehmet'i Ahmet'i Mehmet'i kaçı.
Ahmet'i Mehmet'i Paço.
Ahmet'i Mehmet'i.
İyi olmamıştı. Bir daha bir daha.